Merhaba arkadaşlar. Bugün Can Demir istiyoruz. Videoya geçelim hadi.
Bugün abi sizin izlediğiniz kanallara bakacağız. Yani benim panelimde şöyle gözüküyor. İzleyenlerinizin izlediği kanallar yazıyor böyle. Ben de ne yapacağım? Oturduğum yerden millete sallayacağım. Artık o sallama falan durumları yok. Zaten beni izliyorsanız abi biliyorsunuzdur. Neyse bir önceki videoya ilk yorum atanlardan Sultan Baybaş kardeşimizi koyalım. Size çıkmak istiyorsanız bildirim açıp tümünü işaretlemeniz yeterli. Başka bir şey yok. Bu arada harbi bak saçlar yavaştan Mbappe'den çıktı abi. Şu an şeye geliyor. O zaman buna özel.
You are high as a fucking kite.
Evet, listemiz şöyle abi. Kitlenizin izlediği kanallar. Bunlar üç sayfada falan. Biz abi eğer yetişirse zaten ikinci sayfaya falan da bakarız ve ilk sayfada gerçekten şu anda yavaş yavaş göstereceğim. Hemen aşağısını falan görmeyin abi. Hemen ilk başta M T K'ya gir. Zaten bizim kanalda M T K'yı sevmeyenler de var ama abi bizim kanalda hani Shorts'tan da abone olduğu için genelde M T K izleniyor. O yüzden M T K birinci abi. Her zaman birinci adam. Adamı kötülüyorsunuz ama adam yere düşen eşyayı ayakla almak. Çocukken sebepsiz yere yaptığım şeyler. Tamam, bu yaşandı. Bak ilki de yaşandı. Kalemi parmaklarının arasından geçirmek. Tamam, bu da yaşandı. Suyu, suyu fulleyip azıcık içip hepsini geri dökmek. Oğlum bu da yaşandı. Metreyi açıp kapatırken korkmak. Tamam, bu da yaşandı. Silgi parçalarına abi. Bak adam ne yapıyor gördün mü? Hepsi de yaşandı abi. Suyla gargara yapmak, bunu zaten yapmayan yoktur. Çamaşır makinesiyle oynamak. Yapmayan yok. Sayfalarını... Oğlum bu adam nereden biliyor lan bu kadar? Çok renkli kalemin bütün uçlarını aynı anda açmak. Yok yok, bu yaşanmadı. Bu yaşan...
En az bir tanesini yapıyorsan videoyu beğen.
İlk... Aa, onda dokuz yaptın reis.
Mine hoş geldin. O çantayı ne öyle tutuyorsun kız?
Mine eve gezi.
Anne proje
Bak üstteki videolar falan tamam da ben bu videoyu mesela anlamıyorum. Mine kim?
ödevim var da çanta çok ağır, zor taşıyorum.
Ben M T K'yı şuna benzetiyorum. Bir tane adam var abi. Ben bunu niye M T K'ya benzetiyorum? Hiç benzeme yok ama. Vallahi benzetiyorum böyle tip olarak falan.
Hı hı. Memleketin abisi de geldi.
Oğlum bu şarkıyı da harbi hep kullanıyorum lan ben. Ben merdiven çıkarken başkaları buzları düşürünce. Tamam. Buzlar çöpe atılmaz bence. Buzlar şeye tez, böyle oğlum bu şeyi unuttum lan. Tezgaha atılır hani böyle içine atılır ki orada erir.
Oo, çikolata mı?
Evet.
Ben çikolatayı çok severim. Çikolatalar da beni çok sever. Eğer benim bir çikolatam olsaydı yarısını sana verirdim, biliyorsun değil mi?
Hmm, evet.
Hmm, o çok lezzetli. Değil mi?
Evet.
Annem de zaten bana istesem alır ondan.
Değil mi?
Evet.
Hem de az yesem zararlı olmaz. Güzel, güzel.
Neyse. Sıradaki kanalımız Baldi Bak. Bu arada o Baldi Bak diyen abiyi bulup evine gitmiştik. O videoyu da zaten biz yaptık abi. Hani Baldi Bak'ın aslında izlenebilecek bir videosu yok. Çünkü hepsi uzun. Shorts falan <laughs> fazla atmıyor.
Instagram, TikTok ve YouTube Shorts'tan rastgele üçer video izleyeceğim ve hangi platformun keşfetinin daha tuhaf olduğuna bakacağız. İlk önce video YouTube'da olduğu için YouTube rank videosu mu yoksa? Yani adam kadının sırtına bir şey çiziyor, kadının ne çizdiğini tahmin ediyor. Tamam, bu normal bir video.
Şu anda YouTube Shorts, aynen YouTube Shorts şu an.
Evet, evet kör bir adam duvarın üstünde yürüyor ve kucağında taşıdığı dört tane Apple ürünüyle birlikte yere çakılıyor. Harika bir video. İkinci olarak TikTok'a geçmek istiyorum. <laughs> Neden böyle bir video çıkmak zorundaydı? Hiçbir zaman böyle bir yere gittim. Hop, ne, ne, ne?
Böyle videolar çıkar mıydı ya?
Hayır, kabul etmiyorum. Üçü de, üçü
Genelde böyle şey görmeye alışıyoruz abi. Karpuz görmeye falan alışıyoruz.
de manzara çıkmış olamaz, hayır.
TikTok'tan manzara hiç görmedim.
Şimdi gerçekten en tuhaf olabileceğini düşündüğüm Instagram'a geçiyorum.
<laughs> Oğlum Instagram var ya, kara mizah çok. Bak bir tane açayım size kara mizah. <laughs> Instagram gerçekten çok garip.
Lütfen Roma gelsin. Güzel, az kaldı.
Instagram gerçekten çok garip. Böyle, böyle videolar benim karşıma çıkmıyor. Benim hep kara mizah abi. Hep kara mizah çıkıyor.
Ne ilk çıkan video buydu.
Hep zorbalama çıkıyor.
<laughs> Yemin ederim. Harika dükkanlarımın yorumlarını okuyorum. Hangi dükkanı seçeceğim?
Oğlum bu adam harbi böyle bir şey yapmışlar lan.
Bugün bol ayaklı döner dükkanını
Böyle bir şey nasıl olabiliyor bu arada? Google izin veriyor mu ona?
inceleyeceğiz. Güzel bir yer ama Vatan Taha sosisli getirirken üstüme döktü. Onun dışında çok iyi bir yer. Kovuldu. Dostum bu ayaklı dönerin bol ıspanaklı ayak sosu nerede? Böyle bir rezillik görmedim. Fatih Bey'in fotoğrafını koyuyorum ki kimden yemeyeceklerini anlasınlar. Dostum çok özür dilerim. Bir daha olmayacak. Fatih Bey karımı alıp arkaya geçti ama buranın dışında bu yorumu görmem.
<laughs> Karımı alıp arkaya geçtim.
Bazen şöyle bir çocuk geldi dedi ki Don
<laughs>
Pollo'yu gördün mü?
Oğlum ya.
Çok lezzetliydi abi. Öncesi sonrası. <laughs> Maymunlarda sıkıntı var. Bana hiç sıkıntısı varmış gibi görünmedi. Cidden muhteşem. Evet, Aaron Paul da bizden yiyor. Ya eşek kokuyordu.
O adam ölmüştü değil mi?
Kesinlikle katılmıyorum. Bizim etlerimizin hepsi orijinal inek, inek eti.
Eşek kokuyordu.
Bayağı güzeldi. Hatta orada kendime sevgili yaptım. Artık çok mutluyum. Fiyat da uygun mu dostum? İlaçlarını alma vaktin geldi.
<laughs> Oğlum.
Aa, mola arasında çekmişler beni. Nasılım?
What the f- Evet, sıradaki kanalımız Eren abi. Er- Eren abi genelde uzun video atıyor. Skibidi tuvalet falan tarzında atıyor. Shorts'ta bakacak olursak Shorts'ta fazla hiç atmıyor neredeyse. Lan Eren abiyle daha geçen buluşacaktık. Az kaldı, o Esenler'e yakın oturuyormuş. Tam gelecekti, buluşamadık be. Ama bir şey yazdı böyle yakınlarda falan sen gelin falan. Bir heyecanlandım. Eren abi şimdi bir yazdım, bir anda dedim lan oyun oynuyordum. Bir anda bir baktım Eren abi yazdı. Oradaysan gelin falan. Yani biraz uzak kalıyormuş, o yüzden olmadı öyle bir şey. Ya Eren abinin aslında bu Skibidi tuvalet videoları bana göre değil ama bu adam karakter olarak harbi adam gibi adam yani. Ve harbiden dafuk hediye yollamış adama ya. Skibidi Tuvalet'in yapımcısı adama
Amerika'dan çıkan kargomuz ve teslim edilememiş, şubeye gidip alacağız.
Bence modeline bayağı bayılacaksınız.
Hediye yollamış.
Heyecanlıyım, bakalım üstünüze nasıl duracak. Az önce izlediğiniz videodan ve kargo yolu üç gün geçti. Bir gıda zehirlenmesi yaşadım, anca toparlandım. Sonunda açabileceğim seni bebeğim. Çok heyecanlıyım.
Geçmiş olsun. Eren abi harbi çok hastalanıyor ya. Geçen de hastaydı harbi.
üç gündür açamadım. Şuraya şöyle koyalım.
Geçmiş olsun.
Bakalım. Bir woman var üzerinde.
Oğlum harbi Skibidi Tuvalet ne ara bu kadar büyüdü abi ya. Ya oğlum ben bilmiyorum yani, ben çekmiyorum, ben sadece şey miyim? Bilmiyorum, bana böyle fazla şey gelmiyor ya.
Bakalım üstüne
Böyle merak edici falan gelmiyor.
nasıl duracak. Ve bu.
Siz izliyorsunuz biliyorum zaten.
O bayağı havalı lan.
Bilmiyorum işte.
Şimdi bu
Ama var ya bu adam Burak oyunda gibi bir adam. Gerçekten çok eski bir abimiz Eren abi.
ışıkta göstereyim diye böyle.
Bayağı eski ya.
Alevli yanıyor. İçinde böyle bir
Ben adamı Enler kanalından biliyordum yani.
özel ajanımı
Yani kısaca Eren abinin fazla videolarını izlemiyoruz. Fazla shorts olmadığı için. Onun dışında dediğim gibi karakter olarak çok adam gibi adamdır ya. Evet, sıradaki kanalımız Misaki. Misaki'nin olması zaten normal abi. Bu kanalı izleyenlerin yarısı izliyordur herhalde. Buraya da futbol videosu deney yapıyorduk. Belki bilmeyen vardır aranızda. Ben bu kanalı deney olarak açtım. Kanalın bak burada ne yazıyor? Sahibim bu. Köpek olarak yapmışım ben bu kanalı. Kamerayla. Bu çok komik lan harbi.
Ardından da
Bak bu çok komik. Ronaldo burada fake faul görüyor. Yani faul görmüyor ama kendini yere atıyor.
hakem
Pique'ye sarı kart gösteriyor ve bak şimdi Ronaldo'nun tepkisine bak.
faul.
Olmadığını Ronaldo da biliyor. Ama Ronaldo gülmemek için var ya kendini harbi zor tutuyor. Messi Neymar'ın dansını gizlice kamerayla çekiyor. Ve daha sonrasında bu videoyu Suarez'e gönderiyor. Tepkisi bu, bu edit bak harbiden bu editler bana ait değil ama gerçekten çok iyi ya.
Bu rekor kırdı.
Bak bak Messi'ye pas atıyor bak.
Messi'ye pas atıyor.
Bir tane daha attı. Şimdi Messi'ye bak.
Messi ilk çalımı atıyor.
Messi'ye. Bak bu efsane bir çalım. Bak bu bir.
İkincisini de atıyor.
Tam bu normal. Bu da normal değil de bak şu. Efsane lan bu.
Üçüncüsünü de atıyor.
Oğlum. Dördüncüsünü de atıyor.
Messi Sergen Yalçın Balotelli'ye
Bak bu da efsane. Hakaret ediyor ama bu çocuğun beyni yok diyor.
Oğlum bu çocuğun beyni yok ya. Vallahi beyni yok.
sekiz yıl geçiyor abi üstünden. sekiz yıl sonra Balotelli Beşiktaş Adana Demirspor maçında gol atarak intikamını alıyor. Şimdi Balotelli'nin hareketine bak. Messi'nin attığı tarihi ve son olarak şu edit efsane. Bu. Geliyor. Geliyor. Messi. Messi'yi seviyorsan abone ol. Evet sırada Eagle beş. <laughs> Oğlum Eagle beş deyince aklıma hep o oklava çekiyordu ya bize. Hep o geliyor aklıma.
Bir daha Candemir'den geldiniz yazarsanız.
Eagle beşin bir rakibi var. Misaki dermişim. Eagle beş harbi. Eagle beşi geçemez abi. Dünya yıldızı falan gelecek sanmıştım. Direkt Mesut Özil geldi aklıma. Yani böyle Mesut Özil geldi çünkü Acun Ilıcalı'yla arası yakındı. Baktım Ronaldinho dedi. Dün izliyordum ben televizyonda. Şaşırdım. Ama Mesut Özil'i bekliyordum ya.
Doğum günü pastası hazırlamış. Icardi çok sevdi galiba. Hepsini mideye indirdi. Canlı yayın açtılar. İnsanlar Icardi falan deyince Icardi'nin başını yedi.
Hop abi.
Eğer bu
Başı... <laughs> Abi Icardi'nin başını yedi ne abi? <laughs> Oğlum bu Eagle beş bir tane daha baskını hak ediyor ya. Biz yayınlarda böyle Eagle beşe baskın falan atıyoruz. Gerçekten çok zevkli oluyor. O yüzden bildirim açın. Eagle beş bizi bekle dostum. Gerçekten şu ana kadar izlediğimiz her herkes iyiydi ya. Herkes iyiydi. Hiçbirinde sorun yoktu. Neyse.
Arkadaşlar bakın bir sürpriz.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Arkadaşlar takip etmeyi unutmayın, like atmayı unutmayın. Bay bay.